Yusuf Taktak yazaman sergisi, kişisel sergisi Galeri Binyıl düzenlemesiyle Flamm Bodrum'da. Hoş geldiniz. Çok keyifli bir sergi. Yaz ortamında olmasının yanı sıra hocamızın renkleri çok coşkulu. Üniversite yıllarından, akademi yıllarından bu yana o zaman başlayan süreç, kolajlar, yeni eserler, enstalasyonlarıyla aslında o dönem oldukça çağı atlamış bir sanatçı. Askerlik döneminde çok farklı kitlelerle bir araya geldiği için orada toplumsal gerçekliliği göz önüne alarak çadırlar başladı. Çadırlarda göçebelik, insanların yaşam biçimleri. Daha öncesinde motosiklet resimleri yaparken hız ve özgürlüğü göz önüne alıyordu. Bugünlere geldiğimizde doğaya daha dönük bir insan olduğu için motosikleti bırakıp e, bisikleti, motorsuz yaşamı tercih etti. E, resimlerinde de e, kendi imzası yerine geçmeye başladı bisiklet ögeleri. E, tam bir kolaj ustası olan hocamız Yusuf Taktak, akademi yıllarında Adnan Çoker öğrencisiydi ve aynı zamanda Resim Heykel Müzesi'nde arşivcilik e, bölümünde çalışıyordu, arşiv bölümünde. Saha arşivlerini dijitalleştirdi. Çünkü çok büyük bir sanat tarihi arşivi var kendisinin. Çocukluk yıllarından beri topladığı. Bundan dolayı e, günümüzde kendisini Sultanahmet'te bulduğunu söyler. Çünkü bizler e, dikili taşlar uygarlığından gelmeyiz. Tüm, tüm uygarlıkların mutlaka meydanlarında dikili taşlar bulunmakta. Yusuf Taktak yirminci ve yirmi birinci yüzyılı yaşayan bir ressam olarak neden benim de e, uygarlığımda dikili taş ve e, nişan taşı olmasın diye yola çıkarak kendi eserlerinde bunları kullanmaya başlar. Tabii zaman, mekan, insan üçlemesi içinde çadırlar, bisiklet ve e, dikili taş, nişan taşlar bunun simgeleridir ve imza yerine geçmektedir. Günümüzde Yusuf Taktak hocamız enstalasyonlar yapmaktadır. Çok e, değerli sergiler oluşturdu bu konuyla ilgili. Sanat tarihine geçen e, ciddi arşivsel sergilerdir. Ve genç kuşağa çok önemli roller e, temsil etmiştir, yol açmıştır.
E, hocamız denildiği gibi soyut resim yapmadığını söyler. Kendi deyimiyle e, içinde e, bilinen ögeler olduğu için, anlaşılabilir ögeler olduğu için bisiklet, nişantaşı, çadır gibi faktörler olduğu için e, soyutlama yaptığını söylüyor. Bu arada iki bin üçte Aksanat'ta e, sergi yaptığında e, zamanla ilgiliydi bu kişisel sergisi. Şimdi de bu yaz döneminde yaptığı yazaman sergisini oraya bağlamaktadır. Yani zaman içinde yolculuk yapıyoruz. Tıpkı gelen koleksiyonerlerin gezdiği, oldukça keyifle baktığı eserlerde zaman yolculuğu yapmaları gibi. Evet, Flamm e, Bodrum'a desteği için teşekkür ederken ben aslında kendi adıma da hocama teşekkür ediyorum. Çünkü ilk on yedi yaşındayken tanıştığımda Resim Heykel Müzesi'nde beni hazırlayarak güzel sanatlara girmemi, aynı zamanda da Galeri Binyıl'ın var olması sebebidir. Onun öğretileriyle aslında bu galeri seçkilerine devam ediyor. Bizim için bu sergi aslında Galeri Binyıl'ın yaptığı en iyi sergilerden biri. Ee, Kalamış'ta olmamız ana mekanımıza rağmen burası da farklı koleksiyonerlere ulaşma yolumuz oldu. Zaman yolculuğumuza hoş geldiniz.